Herkese Medellin'den selamlar arkadaşlar. Yolda buranın gangsterlerini buldum. Onlar da gidiyormuş benim gideceğim yere. Hola gangster.
Hola.
<laughs> Amerikalı gangsterleri buldum arkadaşlar. Şimdi Parque de Ar- Arvi diye bir yere gidiyoruz. Metrodan indik. iki üç durak geldik şimdi. Şu teleferiğe bineceğiz. Oradan da bilmiyorum başka nereye gideceğimizi. Gideriz herhalde bir yere. Muhteşem görünüyor. Size de göstermek istiyorum. Hemen metronun yanından şöyle bir dere akıyor. Şimdi şu yukarıya kolaylıkla çıkabileceğiz yüksekliğe. İşte o da böyle teleferik sayesinde olacak. Böyle bu hareket ederken bilmemiz gerekiyor. Allah bilir. Şöyle metronun olduğu yeri de göstereyim.
I never thought she was bad, to be honest.
Metro böyle büyük bir dere var metronun yanında.
She's probably
Hemen şurası da metro zaten. Böyle.
They're cheaters.
Aslında yukarısı ve aşağısı birbirinden kopuk yaşıyordu.
They're cheaters, bro.
Daha sonra böyle teleferik yapılınca yukarıda yaşayan insanlar daha rahat şehirle kaynaşabildiler. Bunu Amerikalı arkadaşım da teyit etti. See?
Sick.
Böyle insanlar hep çöplerini atmışlar buraya. Bugün hava çok güzel, güneşli. Yani bu teleferik olayı muhteşem olmuş ya. Şu ağaçların güzelliği. Böyle şehir aşağısı mesela yürümek çok zor, çok yokuş böyle gidiyor. Damların üzeri bile temizmiş. Her gün süpürüyorlar herhalde. Gerçi her gün yağmur yağıyor ondandır. Böyle genelde evler bakalım.
Oh yeah.
Çok böyle iç içe. Ama çok güzel. Bakın şurada spor yapmak için aletler falan var. Küçük mahalle yapmışlar. Şöyle bazı evler boyalı hatta.
Yeah. See everybody living down there, you know?
Artık yavaş yavaş insanlar değiştiriyor evlerini ama genel olarak baktığınız zaman genelde fakir bir bölge. Çok iyi ya. Çok sevdim. Daha çıkmaya devam. Kızımız iniyor ama biz inmiyoruz. Devam.
Yeah, right? Oh, now we can start to see San Roman. We can see San Roman.
Şimdi tekrar bineceğiz. O kadar yüksek ki dört beş durak geldik. Şimdi tekrar değiştik. Bu değişimde thank you.
Bu değişimde yine para ödedik. Onu da anlamadım. Niye ekstra para ödediğimizi. Dışarıda çıkmadık ama ödemiş olduk tekrar.
A little bit.
Yeah.
Waterfall.
Ya mahallenin muhteşemliği ve tepelerin arasında evler yığılmış.
I don't know, maybe it doesn't feel it 'cause there's colors and stuff, but yeah, bro, these people are
Çok iyi ya. Aşırı beğendim. Şu an yukarı çıkıyoruz.
absolutely rubbish.
Şöyle zaten aralarda da merdivenler yapılmış böyle. Sarı demirleri var. Görünüyor, görünüyor, görünüyor. Şöyle. Yukarı çıktıkça fakirlik de artıyor. Şurada mesela yıkılan bir tane ev var. Artık oraya ev yapamazlar. Oradaki toprak dümdüz olmuş.
So, so
Kendimi uçaktaymışım gibi hissediyorum. Kulaklarım duymuyor şu an. Gerçekten uçaktaymışım gibi. Şuraya üç beş tane ev yapmışlar. Yakında diğer taraflarda da var. Böyle burada da yapılan mı yıkılan mı yapılan bir ev galiba. Şurada dağların, ormanların içine geldim. Issız bir ormana geldim. Burası sadece teleferik gelip gidiyor. Yani teleferik düşse bizi kimse de bulamaz. Hani yoldan geçenler de bulamaz bizi. Şimdi bu orman içinde sürekli gidiyoruz. Her tarafımız orman arkadaşlar. Ne, ne parkmış gelmek istedim o kadar ya.
oh, look at that butterfly.
Where? We might be high. I think we're too high.
Şu an bir ormanın içinde teleferik gidiyor.
Look how sick these high mountain rainforest. Shocked to see pine trees in Colombia. Oh, look at that hornet's nest.
Yani şöyle döneyim etrafında kameranın.
That's nasty, dude.
But I think there are other sloths, jaguars, like there should be pretty much everything up there.
Tamamı orman. Yani sonu nasıl
But I did not.
Not in the park.
olacak bilmiyorum.
Not in the park.
Yeah, big park.
Ve bu ormanın içinde şu teleferiği yapmışlar ya, helal olsun.
But we're not gonna be deep at all.
Yerden de çok yüksek değiliz galiba.
They got a lot of puma,
Böyle bir evin üçüncü katındaymışız gibi.
cougars, and it was, it was dangerous up here for a while.
Şu an telefonlar da çekmiyor burada.
All of these trees don't look very good.
Bir saattir yollardayım.
They're all evergreens.
Şurası da tamamen, şurası da tamamen dağ, orman. Kimse bana böyle dememişti.
Oh, look at that. Wasp nest.
Hala gidiyoruz.
Yeah.
Gerçekten inanılmaz. Yani burada mesela direkt var, istasyon yok. İstasyon görünmüyor bile. Teleferik istasyonu. Ağaçların boyları uzamaya başladı. Ama benim yolum bitmedi. Yavaş ve ıssız hareket ediyoruz. Çok enteresan.
Yani daha önce teleferiğe bindim ama teleferiğin bu kadar böyle ormanın içinden nasıl yapmışlar bu teleferiği ya? Benim de sabahtan beri aklımı kurcalayan şey bu teleferiği nasıl yapmışlar?
I got I got
Nasıl bir teknolojiymiş? Bulutlar da kararmış. Yağmur yağmasın ya. Yağmasın vallahi yağmasın. Neyse az kaldı gibi.
Yeah, so you have service right now?
Ve kara göründü. Allah'ım ya bir saattir şu teleferikle geliyorum, başım döndü. Neyse, ooo, çok güzel bir yere geldik. Aa, böyle burada küçük bir pazar var. Burada böyle hala meyve satıyorlar. O arı var burada bir de bayağı. E, takılar, tokalar. Hola, gracias. Hola, gracias. Yalnız buralar çok güzel görünüyor. Böyle yemek yeri var. Böyle turistler gelip burada yemek yiyor. Her yerde sinek ve arı var bu arada. Yine benim şaşırdığım bir nokta. Buranın girişi paralıymış. Bilin bakalım benim yanımda ne kadar para var. üç dört dolar gibi bir şey var yani, çok bir şey yok. Şu bileti alsam ben açım. Dedim hani kaybederim falan, yanıma az para alayım. Sonuçta parka gideceğim. Kahvemi de aldım yanıma, suyumu da aldım yanıma. Ben nereden bilen böyle olacağını. Neyse hava da esiyor güzel. Parkın da girişi bu şekilde. Parque Arvi. Buradan insanlar tur satın alıyormuş isterlerse. Tamamen isteğe bağlıymış yani. Ben de herhalde dedim girişte bizden alacaklar o parayı. <laughs> Ödüm koptu. Neyse öyle bir şey olmadı. Parktan içeri girdik bakalım. Yalnız çok temiz bir havası varmış buranın. Miko.
Quieren cambiar su dinero por nuestro producto, pero hay que poder encontrar estos canales que nos permiten llegar donde ellos están, y allí es donde se hace importante el acercamiento a aquellos aliados estratégicos, estas personas hasta el punto donde nosotros nos encontramos.
Yanlışlıkla kermese gelmişim. Dağın tepesine de şu lüks yeri yapmışlar yani. Burada hediyelik eşyalar var. Burada böyle sert çantalar satılıyor. Ay ay ay. Sakın düşme.
Alianzas estratégicas es el detalle que ustedes tienen que lograr hoy entre ustedes para poder corresponder a una demanda futura.
Düşme. Düşmemelisin. <laughs> Gracias. Çırpınışımı görüp gelip yardım etti. Böyle burası lüküs bir market. Hem kahve satılıyor, hem böyle kıyafet, çanta, hediyelik eşya. Tam tipik turistik mekan yani. Öyle dışarıda insanlar yorulunca, daha ormanın içini gezince böyle enerji veren şeyleri yiyorlar. Gracias amigo. Park dedik ama burası bayağı büyük bir yermiş.
Şimdi hep birlikte gezip göreceğiz içinde ne varmış. Şimdi benim Amerikalı arkadaşımı yolda tanıştım ikisiyle. Daha önce gelmişler onlar, onlar biliyor. Burada zaten internet falan da çekmiyor. Onlarla böyle etrafı bir keşfedeceğiz. Bakalım burada neler varmış. İnsanlar çok seviyor burayı. Benim hosteldeki arkadaşlarım da bayağı sevmişler gelen. Her gelen bana lütfen oraya git, lütfen oraya git. Dedim tamam gideriz. Geldik bakalım neler bekliyor bize.
Yeah, no, man.
Yollar böyle. Benim ayakkabım da böyle.
Pretty much screwed, brother. Hola.
Hola.
You're pretty much screwed, man.
Böyle bir yoldan yürüyoruz.
I know.
Kayıp düşersek burada artık mefta oluruz.
Hey, you might as well be barefoot.
Bizi geri de götürmezler.
You might as well just be barefoot.
Ben burada ne işim var ya? Şu yollara bakın ya. Şuradan sürekli ayağımız kayıyor. Çok dikkatli yürümek lazım. Kafa göz yararız burada düşersek.
As long as I don't get the leather dirty. Don't tell me those are expensive.
Şu ormanın havasına bayıldım. Buralar hep çamur. Nasıl yürüyeceğiz? Benim de ayakkabımın altı kayıyor.
Yeah, that depends.
Köpek geldi sana. Hala. Böyle şurayı nasıl? Ha, buradan geçebiliriz herhalde. Gracias. De nada. Şimdi arkadaşlarım gitti. Ben burayı tek başıma keşfe başladım. Bir abi şey dedi, böyle aşağıya doğru git dedi. Güzel yerler bulacaksın dedi. Ben de dedim ki tamam. Burada kelebekler çok meşhur. Her yerde böyle kelebekli tokalar satılıyor. Abim yemek yiyor. Hola. Aa, böyle bir kelebek geldi, burada duruyor. Orada kelebekler çok güzel. Ay elime geldi. Gitti. Şimdi bulunduğum yer şurası Parque Arvi diye geçiyor. İçini gezebiliyorsunuz ama ben böyle biraz gezdim öyle Amerikalı arkadaşlarımla. Sonra geri döndüm çünkü hem yerler çamurdu, ayakkabım da müsait değildi. Hem de dedim biraz böyle lokal insanlar ne yapıyor onlara bir bakayım. Şimdi aşağı ineceğim. Bu tarafa doğru devam. Daha nereye gittiğimi de bilmiyorum. Umarım güzel bir yere gidiyorumdur. Biraz fazla yürüyeceğiz ama olsun. Belki araç gelirse otostop da yaparım. Bir tane aracı otostop yaptım. Dedi ki işte bir buçuk dolar istedi. Dedim abicim ben yürürüm. Burası iki bin beş yüz metrede. Bayağı yüksek burası. O yüzden biraz daha hava burada Medellin'e göre soğuk. Ama yani böyle çok üşütmüyor. Yani ben hala kısa kolluyum. Biraz üşümeye başladım ama çok da değil. Ve yürüdüğüm için, belki de yürüdüğüm için yani üşü-, üşümüyorum. Bilemiyorum. Uf, havası için bile gelinir buraya ya. Muhteşem bir hava.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Güzel ya. Vallahi güzel. Ha, yol üstünde böyle çok tatlı bir yer gördüm. Restoran diyor ama kimse yok. Hola. Cerrado? Ah. Acá cerrado? Abierto. Aa, burası açıkmış. Ne kadar güzel bir yer. Şimdi yola devam. Daha gidecek yolumuz var. Thank you.
Todo mi desorden.
Bueno, bueno. Ay, muchas gracias.
Está bien. ¿A dónde vas?
Ha, arriba. Oh. Ha, muchas gracias.
Con gusto. ¿Ves a- acá?
Ay, çok yoruldum. Otostop yaptı. Hemen beni aldı vallahi, sağ olsun. Ay, çok yorulmuştum. Ay, muchas gracias.
Con gusto. ¿Desde dónde vienes?
Turquía.
Oh. ¿Y vienes sola?
Sí, sola.
Sí, bien, qué rico.
<laughs>
Me gusta.
Wow, muy lejos.
Sí.
Ah, muchas gracias.
Sí, pero vas a, estás quedándote acá en, el- en Santa Elena.
Ah, Santa Elena.
Este es Santa Elena.
Ahora, ahora.
Sí. ¿Dónde duermes?
Eh, Medellin.
Ok. Yo nada, poco inglés.
Pero entiendo.
Entonces, ah, sí, lo haces bien.
Mi entiendo. Sí, sí, gracias. Bayağı yukarıdaymış. Abi bana on dakika on beş dakika yürürsün dedi vallahi. Gidiyoruz gidiyoruz bitmiyor. E, ¿cómo te llamas?
Yo me llamo Carolina.
Carolina, yo me, me llamo Zozan.
Susan.
Zozan.
Susan.
Sí. Vallahi Karolinciğim ya, canım benim. Beni dağların arasından aldı. Yani yoksa ben bayağı yürüyecektim. Bir de yürüdükten ve böyle yürüyorum ya, hani çok uzak olsa bile şey diyorum, hani geri niye döneyim, devam edeyim. Bir şekilde dönerim diye. Ben bu yol dönemezmişim. Bayağı uzakmışım. Karolinciğim de beni hemen aldı sağ olsun. Burası Santa Elena.
Ajá.
Bu merkezin adı Santa Elena'ymış. Zaten Medellin'den şu an bir, bir, bir saat on dakika uzaklıktayız. Santa Elena'nın merkezine gidiyoruz. Karolinciğim sağ olsun götürüyor beni. Buranın merkezi biraz daha yukarıda kalıyor. Bu merkezde de otobüsler Medellin'e gidiyormuş. Kadın bana şey dedi, istersen dedi merkeze, Medellin'e gitmek istersen buranın merkezinden otobüse binebilirsin. Ben de dedim ki ben şeyle dönmek istiyorum. Teleferikle. Şu evin manzarası müko. Tepede bir yer. Yeşilliklerin içinde evler. Ya muhteşem. Çok acıktım valla, başım ağrıdı açlıktan. Bakalım yiyecek bir şey bulabilecek miyim?
Çok güzel, çok temiz bir yer burası. Ya şuranın muhteşemliğine bakar mısınız arkadaşlar? Wow, inanılmaz güzel. Yine saptım yolumdan, şöyle bir yola girdim. Ya buradaki evler beni aşırı heyecanlandırdı ya. Böyle ev mi olur? Şu ev o kadar güzel görünüyor ki. Her yerinde çiçekler var evin. Bayıldım ya. Şuradan devam edeyim. İnsanların özel mülküne de girmeyeyim. Böyle yolun kenarında da böyle küçük kafe var. Çok da tatlış bir kafe. Yemek de var herhalde. Burada ne varmış? Yine bir sebze çorbası geldi. İçinde tavuk mu var, yumurta mı var? Anlamadım ama. Vallahi çorbam tam hasta çorbası olmuş. Brokolili havuçlu. Oh. Bayıldım çorbaya. Oh, mis gibi olmuş. İçindekini öğrenemedim ne olduğunu da. Sanırım yumurta. Şimdi çorbamı bitirdim. Yanında da şöyle bir yemek geldi. Patates, salata, bu ne olduğunu bilmiyorum. Ve tavuk. Burada kabak mı? Bir de mantar var. Bir de yanında da marakuya meyvesinin meyve suyusu. Şu peynir tadı o kadar güzel ki. Böyle kızartmışlar yemeğin yanında peynir. Peynire bayıldım. Güney Amerika'da bazen o kadar güzel peynirler oluyor ki Türkiye'de yediğimiz peynirler gibi. Tavuk biraz az pişmiş. Ben de tavuk az pişmiş sevmiyorum. Zehirlenirim diye korkuyorum ama o kadar açım ki yiyeceğim maalesef. Ölmemiş. Birden böyle yağmur yağmaya başladı. Ben de burada kaldım. Gel köpüşüm, gel sen de kaç. Gel köpüş, gel aşkım. Gel benim güzelim. Gel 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 içeri. Aferin sana. E ben burada mahsur kaldım. Çok üşüdüm ya. Şunu da üstüme aldım. Bir de dağın tepesindeyim. Tam da her şey güzel gidiyordu dedik ya. Tam karnımı doyurmuştum dedim, ah mutluyum. Mis. Biraz yürüyeceğim, gezeceğim. Ve bizim hayallerimiz öyle bir günde hayal olmadı. Görüyorsunuz.
Oh! Neyse biraz yağmurun dinmesini bekleyeceğim. Sonra artık benim aşağıya doğru gitmem lazım. Çünkü bir saat de yol gideceğim. Yağmur biraz dindi. Hala yağıyor ama ben bir yürüyeyim dedim. Belki otobüs falan bulurum. Ama otobüs birkaç dakika önce benden önce çıktı. Yetişemedi. Şimdi yürümeye devam. Böyle bir de köpekleri gezdiriyor. Yani şunun önünde bekleyebilirim sanırım. Ya otostop yapacağım ya otobüs geçerse otobüse bineceğim. Yağmur hızlandı yine ya. Birden hızlanıyor çünkü. Hala otobüs gelmedi. Ben de yürüyorum. Araçları otostop da yaptım. Onlar da durmadı. Neyse. Biraz daha yürüyelim belki. Duran olur ya da otobüs gelir. Muhteşem bir yer de. Çok uzak her yer her yere. Yoksa bayağı muko bir yer yani. Şimdi böyle biraz insanın olduğu bir yere geldim. Dükkanlar, mükkanlar var. Burada insanlar otobüs bekliyor. İşte benim gideceğim yer daha üç kilometre var. Ha, burada Mercado da varmış bir tane. Kızlar da otobüs bekliyor. Ben de biraz yürüyeceğim çünkü üşüdüm dururken. Yürüyeyim, gelirse artık durduracağım otobüsü. Sonra Medellin yolcusu kalmasın. Burada evler o kadar tatlı ki. Her evin önünde böyle çiçek var. Saksı var. Önü yeşil, mis. Burayı çok sevdim ya. Ay otobüs geliyor. Allah'ını seversen dur. Amigo dursana. Aa durmadı. Aa resmen durmadı. Aa beni almadan gitti. Vallahi durmadı. Ayıp değil mi ya? Bizi yolun ortasına bıraktınız abiler. Allah'ım boğazımdan nasıl geçeceğim? Sonunda bir tanesi beni aldı. Tam otobüse bindim, güneş açtı şu an. Pertim çıktıktan sonra otobüs bulabildim. Otobüsten indim, şimdi teleferiğe doğru geçeceğim. Artık buradan teleferiğe doğru.
Dönüş için karta tam üç dolar verdim. Şaşkınım şu an. üç dolar verdiğime İnanamıyorum. Sanırım. Aha, tek başıma gideceğim. Ormanın içinden tek başıma geçeceğim. Şimdi dönüş yolundayım. Teleferikte hiç kimse yok. Ormanın içinde, böyle teleferiğin içinde tek başıma gidiyorum. Biraz korkunç ya. Çok tuhaf. Her yer orman. Bir kutunun içinde süzülüyorsun böyle. İlginç. Bayağı da tek başıma gideceğim ve çok yavaş gidiyor teleferik şu anda. Çok enteresan ya. Bir garip bir sessizlik var. Geçen teleferiğin içinde de hiç kimse yok. Yardım edin, burada tek başımayım. Hiç kimse de binmedi ya. Herkes akrabasıyla gelmiş. Herkes aynı teleferiğe binmek istedi. Oo, kimse yok mu? Ay. Sallanıyor. Çok yüksekten gitmiyoruz ama. Şöyle göstereyim. Yer bayağı yakın yani böyle. Şurada hep çöp yığınları var mahallenin ortasında. Mükemmel grafitiler. İşte Medellin'in muhteşem özelliği. O kadar güzel her yere grafiti yapmışlar ki. Bakın şehir o kadar güzel görünüyor ki. Muhteşem. İkinci teleferime de bindim ama bu sefer yalnız değilim.
Eh, íbamos para la casa y tiene mucha oficina. Es mi primer trabajo.
Buradan tekrar teleferikten aşağı iniyoruz.
A ver, mi primer trabajo fue en de pulidor en una empresa de ropa interior femenina.
Ay arada korkuyorum ama bu sefer çok mutluyum çünkü yanımda insanlar var.
Ahí duró un año. Sí.
Abim elinde çiçeklerle gelmiş buraya. Çok mutluyum. ¿Qué nombre?
Camila.
Camila.
Humberto.
Humberto.
Wendy. Wendy.
Güvendi.
Wendy.
Tatiana. Tatiana.
Tatiana. Mucho gusto. Zozan.
Mucho gusto.
Sosa Sosa.
Zozan. Sí. Şimdi Vanessa'cığımla birlikte öbür durağa gideceğiz. San Antonio. San Antonio. San Antonio durağına gideceğiz Vanessa ile birlikte. Vanessa burada yaşıyormuş. O da şehir merkezine gidiyor. Şimdi beraber gideceğiz. Çok tatlı bir kız ya. Seni yerim. Yarın da doğum günüymüş Vanessa'nın. Hiç yanımda bir şey yok. Vanessa'ya bir hediye vereyim ya. Bir bileklik bir şey. Canım benim çok şeker. Gracias Vanessa.
Con gusto.
Gidiyoruz şimdi metroya. Şimdi gideceğimiz yöne doğru hareket halindeyiz. Vanessa'cığım ayrılıyor. Ciao Vanessa, mucho gusto. Gracias, ciao. Şimdi diğer arkadaşımla devam ediyoruz. Bütün Kolombiyalılar bugün bana yardım etti sağ olsunlar ya. Canlarım benim. Ve bugün burası aşırı kalabalık. Ben de yürek yemişim. Telefonumu, kameramı, her şeyimi çıkarıyorum. Artık yapacak hiçbir şey yok. Bu saat iş çıkışı olduğu için hola. İş çıkışı olduğu için çok kalabalık. Buradaymış. Onu kaybettim sandım. Burası böyle bu kadar kalabalık. Biz de en sonunda bekliyoruz. Muhtemelen gidecek bir tane gelecek, biz ondan sonrakine bineceğiz. Bu kalabalıkta mümkünatı yok, binemeyiz yani. Oturduk. Gidiyoruz şimdi. Kalabalık oldu ama yırttık. Şimdi nihayet benim mahalleye vardık. En azından metrodan indim. Parka gidelim, ormanı görelim dedik. Yağmur bastı, ormanı gezemedik. Biz de artık gelmişken oraları gezelim dedik. Bugünümüz de böyle oldu. Kendinize çok iyi bakın. Yeniden görüşürüz. Hoşça kalın.